Sayın seyirciler, Başbakan Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nu topladı bugün. Kapalı kapılar ardında süren o toplantıda son dönemde yaşanan ekonomik gelişmeler ele alındı ve yol haritası masadaydı. Ama Yıldırım'ın öne çıkan asıl mesaisi Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı ile yaptığı görüşme oldu. O görüşmede bedelli askerlik görüşüldü.
Sayın Başbakan'ın e, iyimser olduğunu gördüm.
Sürpriz bir başlık çıktı Çankaya'daki o görüşmeden. Bedelli askerlik masaya yatırıldı. Bedelli bekleyenlere müjde çıkmadı ama Destici partisinin talebini ortaya koydu. Başbakan sıcak yaklaştı dedi.
Biz bedelli askerliğe ilkesel olarak karşıyız. Ama e, eğer çıkarılacaksa şayet buradan gelen kaynağın e, S M A hastalarına aktarılması hususundaki e, talebimizi de biz kendilerine ilettik. S M A hastalarına gönderilmesi konusunda eğer çıkarsa o konuda iyimser olduğunu gördüm.
Yıldırım'ın davetiyle resmi konuttaydı Destici. kırk dakika boyunca kapalı kapılar ardında neler konuştuklarını kendisi anlattı. Şırnak'taki helikopter kazasına ilişkin mesajı vardı.
Bu olayın aydınlatılması lazım. Çünkü bu şüpheler bize de geliyor.
Referandumda partisi evet desteği vermişti yeni anayasaya. Şimdi bizzat taleplerle geldi. O halin ve seçim barajının kalkmasını istedi. Başbakanın o taleplere ne dediğini de anlattı.
Biz bu konuda e, ısrarcıyız.
O görüşmede en çok dikkat çekense bedelli askerlikle ilgili talebi oldu. Hükümetin bedelli askerlikle ilgili bir adım atıp atmayacağı merak edilirken Başbakanın terör ve ekonomi vardı önceliğinde.
Bir darbe, ekonomik kriz, referandum ve aynı anda üç terör örgütüyle mücadele etmemize rağmen Allah'a şükür dimdik ayaktayız.